Tevabi' dediğimiz sıfat, tekit, atıf ve bedelden oluşmakta olup bir ismin peşinden gelerek onun i'rabına tabi olan kelimeleri ifade etmektedir. Bunlar i'rab yönünden bağımsız değillerdir. Önceki isim merfu ise tevabiden olan kelime de merfu, mansup ise mansup, mecrur ise mecrur olur. Sıfat nasıl sorusunun cevabını verir. Türkçe'de önce sıfat sonra sıfatlanan şey gelirken Arapçada önce sıfatlanan sonra sıfat gelir. Örneğin Türkçe'de büyük kalem deriz. Önce bakın sıfat gelmiş, sonra mevsuf dediğimiz sıfatlanan gelmiş. Ama Arapçada ise durum farklıdır. Önce mevsuf ya da sıfatlanan gelir. Kalemun kebirun deriz. Bakın buradaki kalem kelimesi Arapçada önce gelmiş, kebirun sıfat ise sonra gelmiştir. Ve gördüğünüz gibi i'rab konusunda kendisine tabi olmuştur. Arapçada sıfat ve mevsufa naat ve men'utta denir. Bakın burası önemli. Sıfat mevsufuna dört hususta uyar. Marifelik, nekirelik, müzekkerlik, müenneslik, i'rab ve bir de sayı bakımından. Yani diğer bir ifadeyle mevsuf damme ise sıfat da damme olur. Mevsuf marife ise veya nekire ise o da duruma göre sıfat da duruma göre marife ve nekire olur. Bir de birisi müfret ise yani mevsuf müfret ise o da müfret olur. Yani sıfat da müfret olur. Tesniye ise tesniye, cem'i ise cemi' olur. Sayı bakımından dediğimiz budur. Mesela yel'abu tilmizu el cedidu. Bakın el cedid kelimesi burada nedir? Tilmiz kelimesinin sıfatıdır. Müfret gelmiştir, marife gelmiştir, damme gelmiştir et tilmiz kelimesi. Bakalım el cedid kelimesi nasıl gelmiş? Bakın o da marife gelmiş. Elif lam takısı ile el cedid kelimesinin sonu damme olmuştur. Et tilmiz gibi. Bir de müfrettir. Kurretel kademi yani yeni öğrenci futbol oynuyor. Zamir almış isim marife olduğundan sıfatlanırken sıfat da marife olur. Örneğin beytukel kebiru fil medineti. Büyük evin şehirdedir. Bakın buradaki beytuke'deki ke yani senin evin olunca beyt kelimesi elif lam almasa da zamir aldığından dolayı marifelik kazanmıştır. Bundan dolayı sıfat da marife olarak gelmesi gerekir. Ve dikkat ederseniz elif lam ile marife olmuştur el kebir kelimesi. Müennes şahıslara ait çoğullar kurallı dişil çoğullar alırlar. Benatun kebiratun. Bakın büyük kızlar. Burada kebiratun kelimesi nasıl gelmiştir? Elif ve ta alarak kurallı çoğul şeklinde gelmiştir sıfatı. Nisaun muhlisatun. Bakın buradaki nisa kelimesi çoğul olsa bile muhlisatun elif ta ile ne yapmıştır? Kurallı çoğul olmuştur. Kur'an Arapçasında bütün kurallı dişil çoğullar yani cem-i müennes-i salimler ve hatta cansız eşyalar tam uyuşma düzeninde sıfat alabilmektedirler. Ayatun beyinatun. Açık işaretler, açık ayetler.
Cennatun ma'şuratun, asma bahçeler. Bu kuralı söylememin sebebi günümüz Arapçasında Kur'an Arapçasından farklı olarak insanlar dışındaki çoğulların sıfatı müfret müennes olarak gelmektedir arkadaşlar. Mesela mudunun kebiratun. Normalde Kur'an Arapçası olsaydı mudunun kebiratun mesela şeklinde olurdu. Ama burada mudunun kebiretun şeklinde müfret olarak sıfat gelmiştir. Buyutun sagiretun, küçük evler. Görüldüğü gibi aynı şekilde sagiratun mesela dememiz gerekirken buyutun sagiretun şeklinde sıfatını müfret olarak getirmişiz. Ama unutmayın, insanların dışındaki yani eşyalara ait çoğulların sıfatı müfret müennes olarak gelmektedir. Cümle akışı içerisinde bir eylem veya durumun özne ya da nesne veya diğer bağlı unsurlara yansımasını tekrar tekrar yazmamak ve söylememek için bir harfle birbirlerine bağlamaları durumuna atıf denir. Arapçada atıf iki şekilde olur. Atfı beyan, atfı nesak. Atfı beyan dediğimiz nedir? Kendinden önceki unsura açıklık getirmek için kullanılan kelimeye atfı beyan denir. Atfı beyan şu hususlarda kendinden önceki unsura uyum sağlar. İ'rab bakımından, cinsiyet bakımından ve adet bakımından. Örneğin eta ahuke, kardeşin geldi. Buradaki kardeş kelimesini açıklayan nedir? Osmanu. Bakın işte Osman kelimesi burada ne olmuş oldu? Atfı beyan şeklinde olmuştur. Nesak ise daha kolaydır. Atıf harflerini kullanarak isim, fiil veya cümleleri birbirine bağlamaya atfı nesak denir. Atfı nesak yapılırken kullanılan atıf harfleri şunlardır. Ve, fa, thümme, ev, em, hatta, lakin, bel, la, imma. La değil, bel aksine, thümme sonra. Arkadaşlar fe hemen sonra. Sümme ile fe arasında ister istemez biraz zaman farkı vardır. Hatta bizim Türkçedeki de hattadır zaten. İmma ya da manasına gelmektedir. Lakin Türkçede de kullanılır. Lakin, ancak, em yoksa, yani onu mu yoksa şunu mu istersin şeklinde ve bizim Türkçede de kullanılan ve'dir zaten. Ev veya şeklinde kullanılmaktadır. Vav sadece atıf harfi için kullanılır. İki kelime veya cümleyi birbirine bağlar. İştereytul kaleme ve deftere. Kalem ve defter satın aldım. Fa ise tertip ve fasılasız oluşu ifade eder. Haraca Hamidun fe Halidun dediğimiz zaman Hamid hemen peşinden de Halid çıktı. Sümme ma'tuf ve ma'tufun aleyh arasında tertip yani sıra bulunduğunu gösterir. Câe Ahmedu sümme Halidun. Ahmet sonra da Halid geldi. Burada ma'tuf hangisi arkadaşlar? Halid'dir. Ahmet ise ma'tufun aleyh yani kendisine atfedilen kişidir.
Hatta gaye ve sonuç ifade eder. Aşe ceddi tavilen hatta cavazet tis'in. Dedem uzun yaşadı. Hatta doksan yaşına kadar yaşadı. Ev ise iki şeyden birini tercih etmede veya tereddüt durumunda kullanılır. İkra kitaben fil edebi evit tarihi. Edebiyat veya tarih ile ilgili bir kitap oku. Em iki şeyden birinin seçimi veya belirlenmesi istendiğinde kullanılır. Sevaun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Onları korkutsan da korkutmasan da birdir. İmma ise cümle içinde tekrar edilerek kullanılır. Şüphe ve tereddüt ifade eder. Teallim immel lugate ve immel tarihe. Ya dil öğren veya tarih şeklinde. La ise ma'tufun aleyhin yaptığı işi ma'tufun katılmadığını gösterir arkadaşlar. Ahmedu katibun la şairun. Ahmet şair değil yazardır. Bel idrab yani dönme ve vazgeçme anlamındadır. Ma bede'e Halidun el kelame bel İbrahimu. Söze Halid değil bilakis İbrahim başladı. Lakin istidrak yani hatayı düzeltmek için kullanılır. Lem yecib Ahmedu anis suali lakin Halidun. Soruya Ahmet değil ancak Halid cevap verdi. Bedel kendisinden önceki kelimeyi açıklayıp pekiştiren ve i'rab bakımından ona uyan kelimedir. Bedelden önceki kelimeye mübdelun min yani kendisinden bedel yapılan denir. Dört çeşit bedel vardır arkadaşlar. Gözünüzü korkutmasın. Söylediğim zaman anlaşılacaktır inşallah. Bedelül mutabik kendisinden önceki kelime olan mübdelül minhe eşit, ona tamamen uyan bedele bedel mutabik denir. Hazara ahuke Halidun. Kardeşin Halid geldi. Buradaki Halid kelimesi nedir arkadaşlar? Bedeli mutabıktır. Bedelül ba'di minel kulli. Burada ise arkadaşlar bakın inkeserel kursiyyu ricluhu. Sandalyenin ayağı kırıldı. Bak inkeserel kursiyyu sandalye kırıldı normalde deriz. Ancak ricluhu diyerek ne yaptık? O bedelül ba'd minel kul var ya, minel kulden kasıt yani toptan bazılarının ne yapmış olduk? Bedelini yapmış olduk. Sandalyenin kendisi değil de bizatihi tamamı değil de ayağının kırılmış olduğunu ifade ettik. Bedelül iştimal nedir arkadaşlar? Bedelül iştimal mübdelü minhin ne tamamı ne de parçası olan bedellerdir. Ancak mübdelü minhin şumuluna girer ve onun içine aldığı bir manaya delalet eder. E'cebenil ustazu ilmuhu. Hocanın ilmi hoşuma gitti. Bakın normalde ilim kelimesi hocanın bir parçası değildir arkadaşlar. Yani bir ayağı değildir, bir eli değildir, vücudundan bir parçası değildir. Bizatihi kendisi de değildir. Ama nedir? Onu kapsayacak, onun içine alacak, ona delalet edecek bir şeydir ki ilmidir. Diğer sondaki bedel ise işimize yaramayacağı için ona değinmiyorum.